Şimdi bu şu anda Şevval içerisindeyiz. E şimdi bunda ne var? Altı gün orucu var. Niye altı gün orucu var? Çünkü men câe bil hasene felehu aşru emsâliha. Bir hasene getirene on misli sevap var. O zaman ne oluyor? otuz gün Ramazan tuttun, üç yüz. Altı da Şevval'den tuttun, üç yüz altmış. Senenin günü zaten üç yüz elli beş, gökteki ay hesabıyla on gün fark eder. Bizim dine göre senemiz gökteki ay senesidir. Bu itibarla bütün seneyi ne yapmış oluyorsun? Oruçlu olmuş oluyorsun. Yani kâneke sıyâmütleri külli üç yüz altmış gün sıralı oruç tutmuş gibi oluyorsun. Bu ayda altı gün tutarsan. E bunu sıralı tutmak lazım mı? Değil. İsterseniz sıralı tutarsınız, isterseniz pazartesi, perşembeleri tutarsanız zaten altıyı geçer. Ama sıralı tutmak da caiz. Ayırmak da birbirinden caiz. Pazartesi, perşembe dışındaki günlerde caiz. on üç, on dört, on beşi kuvvetli sünnet. Oradan da üç yapabilirsiniz. Böylece inşallah bir defa bütün senenin orucunu bir garantileyebilirsiniz inşallah. Allah Teala sizi bütün sene oruçlu yazar inşallah. Bu müjde.